Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazı sarması yapacağız. İç harcımız için gerekli olan ilk malzemeler üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir soğan, bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı pilavlık bulgur, bir yemek kaşığı salça. Zeytinyağının üzerine küp küp doğradığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine salçamızı ilave ediyoruz ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Eklediğimiz salçamız ve baharatlarımızdan sonra pirincimizi ve bulgurumuzu da ilave ediyoruz. Karıştırıp kavurmaya devam ediyoruz. Altını kapatıp soğumaya alabiliriz. Pazı sarmamızın ikinci aşamasındayız. Pazılarımızı temizleyip saplarını kestikten sonra saplarını kesinlikle atmıyoruz. Daha sonra kullanacağız. Pazılarımızı otuz saniye sıcak suda bekleteceğiz. Daha sonra soğuk suya alacağız. Biraz da orada beklettikten sonra boş bir kaba alacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce bir tane pazımızı sıcak suya alıyoruz. Gördüğünüz gibi pazımızın rengi koyulaştı. Şimdi soğuk suyumuzu alıyoruz. Ve bir diğer pazımızı sıcak suya alabiliriz. Soğuk suda beklettiğimiz pazımızı şimdi boş bir kaba alıyoruz. Şimdi ikinci pazımızı soğuk suya alıyoruz. Soğuk suya aldığımız pazımızı daha sonra boş bir kaba alacağız ve bu işlemi bütün pazılarımıza uygulayacağız. Sarmamızın son aşamasındayız. Bu kısımda yaprağımızın ortasındaki kısmı bir bıçak yardımıyla alıyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı içimizi koyuyoruz. Ve bu şekilde sarıyoruz. Temizlediğimiz pazı saplarını atmadık. Tenceremizin dibine dizdik. Şimdi sarmalarımızı tenceremize dizebiliriz.
Sarmamızın pişirme aşamasındayız. Tenceremizin içerisine sıcak suyumuzu yarısına gelene kadar dolduruyoruz. Daha sonra iki su bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı salça, tuz, karabiber ve kimyondan oluşan sosumuzu üzerine döküyoruz. Tenceremize uygun bir tabakla üzerini kapatıyoruz. Suyumuz kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra da orta ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pazı sarmamız pişti. Servise hazır hale geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir aile yemeği yap. Teşekkür eder.